Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu teala ala seyyidina ve nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Ve kâle Fudayl ibn İyâd radıyallahu teala anh. Evet değerli kardeşlerim, büyük zatlardan Fudayl ibn İyâd rahmetullahi aleyh radıyallahu teala anh buyuruyorlar ki innel beytellezî yuzkeru fîhî ismullahi teala. Bir ev ki Cenab-ı Allah'ın ismi orada anılıyor. Zikir yapılan bir ev. Oturulmuş, Cenab-ı Allah anmak için zaman ayrılmış bir ev. Yudî'u li ehli semâi kemâ yudî'ul misbâhu li ehlil beytil muzlim. Nasıl ki karanlık bir evi, ışık hiç girmeyen bir evi kaydın nasıl, kandil nasıl aydınlatıyorsa, zikir yapılan bir ev aynı şekilde sema ehli için, melekler için ziyaya, orada meleklerin, yani sema ehli olan meleklerin aydınlandıkları ve nurlandıkları bir yer olur. Kandil bir evi nasıl aydınlatıyorsa, karanlık bir evi nasıl aydınlatıyorsa, zikir de o şekilde aydınlatıyor etrafı. Ve innel beytelleti la yuzkeru fi ismullahi teala, Allah'ın isminin anılmadığı, hiç zikrin yapılmadığı bir ev, yuzlemu ala ehlihi, o ev halkı için orası karanlığa dönüş. Artık orada o kimseleri kalbini aydınlatacak, onları nurlandıracak orada bir şey yok. Onun için Cenab-ı Allah hepimizin geçen de okuduğumuz hadis-i şerifte zikir, dilimizi zikirle ıslatan Cenab-ı Allah'ı ananlardan eylesin. Bir Musa aleyhisselam ala nebiyyina ve aleyhissalatü vesselam bir rivayette Cenab-ı Allah şöyle münadada, münacatta bulunuyor. Ya Rabbi keyfe li en a'leme min ah, men ahbabte ve men ebgalte. Ya Rabbi ben nasıl bilebilirim? Sen kimi seviyorsun, kime buğz ediyorsun? Ben bunu nasıl anlarım ya Rabbi? Senin sevdiklerini ve senin buğz ettiklerini ben nasıl anlarım diye Cenab-ı Allah'tan münacatta bulunuyor. Kale, Cenab-ı Allah ona buyurmuş ki Musa Aleyhisselam'a, Ya Musa, İzâ ahbabtu abden, ben bir kulumu sevdim mi, cealtü fîh alameteyni, onda iki alamet ben bırakırım. Onda iki Allah'ın sevgisini gösteren iki alamet o kulumda bulunur. Onda vardır. Bir, Kâle ya Rabbi ve mâ huma. Musa Aleyhisselam, ya Rabbi nedir o iki alamet? Senin sevdiğin kullarında bulunan iki alamet nedir? Kâle Cenab-ı Allah buyurmuş ki Ulhimu zikri likey ezkiru fi melekutis semavati vel ard. Ben ona beni zikretmeyi, beni anmayı ilham ederim ki ben de onu bütün sema ehli arasında ve yeryüzü anası arasında ben de onu anayım. O Allah Celle Celaluhu'nu anıyor. Cenab-ı Allah'ı anınca Allah Celle Celaluhu de onu anıyor. Ve ayet-i kerimede estağfirullah Cenab-ı Allah ne buyuruyor? Fezkuruni ezkurkum. Ey kullarım, beni anınız ki ben de sizi anayım. Cenab-ı Allah nerede anar? Allah'ın sevgili kulları arasında, meleke-i mukarrebin arasında Cenab-ı Allah onu anar. Onun, o kulun Allah katındaki değerinden Cenab-ı Allah bahseder onlara. Demek ki ner, ner, o alamet neymiş? Zikir ehli olmak. Allah'ın sevgisini kazanan Allah'ı zikreder. Ve asimuhu min maharimi ve sakati key la yahilla aleyhi azabi ve nakami. Evet, Cenab-ı Allah buyurmuş ki ben o kuluma, o sevdiğim kulumu ben korurum, onu muhafaza ederim. Haram olan işlerden, o işlerle meşgul olmaktan onu korurum ki benim gazabım, benim azabım, benim cezam o kulun üzerine inmesin. O Allah'ın gazabıyla, Allah'ın gazabına müptela olmasın diye Cenab-ı Allah buyuruyor ki ben o kulumu korurum. Ya Musa, Cenab-ı Allah Musa Aleyhisselam'a inni izâ ebgaltu abden cealtu fîhî alâmeteyni. Ben bir kulumu buğz ettiğim zaman kızdığım kulumda da iki alamet belirir. Onda da iki özellik vardır. Kâle ya Rabbi ve mâ huma. Ya Rabbi senin buğz ettiğin kişideki iki alamet nedir? Buyurmuş ki kâle unsihi zikri. Ey Musa kulum, ben ona beni anmayı unuttururum. Cenab-ı Allah'ı anmayı unutur. Bunun için bir insan namazı unuttuğu zaman namaz kılmayı adam unutuyor. Ya sen nasıl namaz kılmayı unutuyorsun ya? Namaz unutulur mu? Ha, demek ki Cenab-ı Allah'ın razı olmadığı işler var sende. Allah Celle Celaluhu en büyük zikir olan namazı bak unutuyorsun. Öyle buyuruyor. Cenab-ı Allah, evet ona Allah buyuruyor ki ben ona beni zikretmeyi unuttururum. Ve uhilli ve uhalli ve uhli beynehu ve beyne nefsihi key la key yaq'a fi maharimi bisahati. Allah muhafaza eylesin. Ben onunla kendi nefsi arasına girerim ki O benim haramlarıma düşer ve bu sebeple de benim gazabımı hak eder. Cenab-ı Allah'ın zikrini unutuyor. Ondan sonra Allah Celle Celaluhu o kimseye, bu Allah'ı zikretmeyi unutan bir kimseye, ondan sonra onu haramlardan koruyacak, onu himaye edecek hiçbir perde, hiçbir set kalmıyor artık. فَيَحِلُّ عَلَيْهِ عَذَابِي وَنَقَمِي. Cenab-ı Allah buyuruyor. Sonra da böyle haramlara karşı labali, onları işlemiş işlememiş hiç umurunda değil. Bu hale gelince de Allah korusun, Allah'ın azabı ve cezası onun üzerine hak eder, onun üzerine helal olur, onun üzerine iner. Cenab-ı Allah muhafaza eylesin. Allah Celle Celaluhu hepimizi şu mübarek günler, şu mübarek mevsimler zikreden, Kur'an'la geçirilen, okunan, zaman ayrılan, cabında uykudan feragat, işimizden feragat, meşguliyetlerimizden feragat ederek bahusus akşama yakın saatlerde kendimizi zikre, ibadete, Cenab-ı Allah'ın o Allah'ımızı anan, zikreden, Allah'ı unutanlardan değil, onu ananlardan olabilme temennisinde bulunalım. Allah Celle Celaluhu onlardan eylesin cümlemizi inşallah. Evet değerli kardeşlerim, bu Ramazan-ı Şerif'i güzelce fırsat bilelim, değerlendirelim, dua edelim. Ehli İslam'a, bütün Müslümanlara dua edelim. Cenab-ı Allah hepimiz şimdi bir iki şöyle bir cemaatimiz gelene kadar şöyle ellerimizi bir açalım. Allah'ımızdan bahusus şu Filistin'deki, Gazze'deki kardeşlerimizin muzafferiyeti, Cenab-ı Allah'ın nusretine nail olmaları için dua edelim. Ya İlahel Alemin, Ya Rabbel Alemin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin. Allahümme ansurul muslimin el mücahidine fi Filistin ve Gazze. Allahümme ansurhum. Allahümme eyyidhum bi cunudikel kiram. Allahümme sebbit akdamahum. Rabbena efriğ aleyna sabra ve sebbit akdamana ve ansurna alel kavmil kafirin. Ve ansurna alel kavmil zalimin. Ve ansurna alel kavmil yehudi ve nasara ya ilahel alemin. Allahümme qahhiril keferete vel fecerete vel yehude vel nasara واخذلهم واهزمهم يا عزيز يا مقتدر يا منتقم جل جلاله انتقم منهم يا جبار يا قهار. اللهم اجعل اليهود مهزومين مقهورين مغلوبين يا إله العالمين. اللهم شتت شمل أعداء الدين. اللهم اشغل الظالمين بالظالمين وأخرجنا من بينهم سالمين غالمين. اللهم اجمع بين أمة محمد يا رحيم يا رحمن. وصلى الله وسلم على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.